Hangi ülkeden?
Almanya'dan.
Almanya, Türkiye,
Hiç kıyaslanamaz. Kesinlikle.
Ne yönden?
Her, her
enflasyon,
Ekonomik mi?
yönden.
enflasyon, ekonomi.
Ya Almanya'da yüzde sekiz bilemedin yüzde on enflasyon var.
O enflasyon değil, onunla biz
Burada yüzde yüz pahalı.
He.
dişimizin arasını karıştırdık.
Burada kaç? Yüzde yüz, yüzde yüz.
Yüzde yüz yirmi altı civarı.
Evet, o nasıl kıyaslayacaksın? Olacak şey mi?
Peki efendim, Almanya'daki Türklerin birçoğu AK Parti'yi desteklemekte.
Evet.
Onlarla konuştuğunuzda niye destekliyorlar abi mesela?
Onların ya onların çoğu nasıl biliyor musun? Daha eski jenerasyon. Yapacağını yapmış burada. Biraz daha kalburüstü insanlar değil yani. Buradan tarladan, tokattan kopmuş gitmiş. Ya oraya gitmiş biraz sermaye yapmış.
Orayı da karıştırdılar zaten. Bir adam gelip kim gidip ki almadılar ya bir ara Almanya'yı almadılar ya. O gelip gelip karıştırdı zaten. Elini de attı. Bilmiyorum onları da kandırdı. Bilmiyorum neden.
Şimdi euro dolar gene başladı artmaya.
Ne?
Korkuyoruz yani bir yirmiyi falan çıkarsa.
Sene sonunda yirmi beş geçer.
Eyvah.
on yedi, on yedi olmuş değil mi bugün? on yedi olmuş duyduğuma göre.
yirmi beş geçer. Dolar yirmi beş geçer. Euroyu bilemem.
Şunu söylemek istiyorum. Oradan bakıldığında neye benziyoruz? Nasıl bir haldeyiz şu an Türkiye'de? Türk halkı?
Berbat bir haldesiniz.
Berbat.
Gerçekten berbat bir haldesiniz.
Çok.
Psikolojimiz nasıl duruyor?
Benim burada moralim bozulup gidiyorum. Bak bir gelirken seviniyorum ben bu Türkiye'ye. Allah'ım diyorum yarın, yarın uçuyoruz biz Almanya. Aman diyorum bir an önce uçağa atayım da gittiğim ne olur böyle. Ama bak Türkiye'm çok güzel. O kadar güzel ki. Türkiye'ye acıyorum ben bu insanları bıraktı diye. Bu insanlar var ya, buradaki insanlar var ya. Yani hak etmiyorlar. Türkiye hak etmiyor.
Türkiye böyle bir kötü yönetimi hak etmiyor diyorsunuz.
Hayır, kesinlikle.
Muhalefete bakışınız nedir? Muhalif, muhalefet canlı kanlı mı?
Ya muhalefet zaten, muhalefet zaten canlı kanlı olsaydı bu şekilde gelmezdi.
Nasıl?
yirmi sene beri adam tepe tepe kullanıyor burayı.
Bu saatten sonra belki bir uyanış olur mu muhalefet partilerinde?
He ya.
Ya uyansa bile dediğim gibi işte gençler bunun ucundan tutması lazım. Yoksa o ihtiyarlara kalırsa havacı onlar ya.
Olmaz. Olmaz.
Dün daha on dokuz Mayıs'ın ne olduğunu bilmiyordu biliyor musun ablacığım?
He? Ya.
Beleşi bir hani biliyorlar ya burada. Beleş abim beleş dedi. Ne için? on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs'ta ne ya? Böyle diyor, düşünebiliyor musun?
Çok ilginç.
Gerçekten. Onu bile bilmiyor. İhtiyar adam.
Almanya'da korona dönemi nasıl geçti? Alman hükümetinden memnun musunuz?
Evet.
Biz memnunuz.
Oldu mu size iyi bak?
Evet.
Tabii, tabii.
Evet. Evet.
Ben
Hiçbir sıkıntımız olmadı. Ben iki, ailece geçirdik.
evde kaldı, kaldık. Hanımım biraz daha hastalığı atlattı. Doktora telefon açtım. Hafta sonu oldu aldık. Kadın eczaneye telefon etti.
Doktor yani.
Bana ilaç, eve evime ilaç gönderdi.
Doktor.
Kendi evinde.
Ben çok kötüyüm ya, düşün yani.
Eza, ez, eczacı parasını almadı. Sonra gittik ödedik biz parayı.
Bizim hayalimizde ne biliyor musun abi? Bizim Türkiye'de de insanların böyle söylemesi. Yani ben bana bakıyorlar, Türkiye'de değerli hissediyorum demesini çok istiyoruz biz. Hiç görmedik hayatımızda bunu, hiç görmedik.
Keşke diyebilsek.
Yok yok yok. Ya şu hayvanları görüyorsun.
Keşke diyebilsek.
Hayvan, sokak hayvanlarını. Kaç tane var şu karşıya karşı sokağında? E dolu. Niye bakılmıyor bunlara? Sebep onlar can değil mi?
Birçok meselemiz var biliyorsunuz.
Çok.
Sığınmacı, ekonomi, hukuk, e, siyasi bölünme. Bu siyasilerin dili insanları da böldü, fark ediyorsunuz.
E, tabii.
Evet.
Birisi çıkıyor H D P, O A K P, abi sakin olun, parti bunlar.
Evet. Evet. Evet.
Öyle doğru.
Ama sanki böyle savaşıyormuşuz gibi bir hava var.
Gizli gizli.
Tayyip Bey aday olmaz diye Bir teori attılar. Bu olabilir mi sizce Tayyip Bey'in aday olması?
Ya Tayyip'in e, bazı korkuları var tahminim. Korkusundan illaki başta kalmak istiyor.
Aday olacak mı gene?
E, o deneyecek.
Damadını koyacakmış değil mi?
E, yok canım
Damadını mı?
Yo, teoriler var.
olacak şey mi? Burası şey mi ya? Osmanlı Devleti mi?
Ha.
Birkaç tane. <laughs> Ama koydu damadını.
E, e koydu da ne oldu?
Tabii.
Yazık oldu.
E, ne oldu?
Gitti.
Tepe takla gitti. Bak ona da ayıp oldu.
Tabii, tabii. Gerçekten Berat Albayrak'ın yerinde kimse olmak istemez şu an abi. Düşünsene şurada yürüsen insanlar
Herhalde sokağa çıkamıyordur adam. Diyorum işte. Ayıp oldu.
çok kötü bir durumda yani.
Kayınbaba aşı kazığı yedi.
Evet, gerçekten de bir de düşünseniz abi yani onlar zaten bir aileydi yani. Tayyip Erdoğan'la var olmadılar.
Doğru. Tabii.
Normal bir aileydi ama
Herhalde tabii ki.
Eyvallah.
o bakanlığı alması onun bütün karizmasını, her şeyini ömür boyu artık öyle anılacak.
Aynen tabii ki.
Öyle. Doğru.
Sen maaşını dolarla mı alıyorsun diye anılacak ömür boyu.
Hı?
Ahmet Hakan'ın karşısında kırdığı pot.
Ya Ahmet Hakan zaten
Beni bir de gıcık eden ne biliyor musun? Lafını kestim. Şu Tayyip'le Atatürk'ümün resmini bir yere koyuyorlar ya. Ne olur ya yapmayın ya. Aynı kıyaslamayın o adamla o adamı. Atatürk başka bir şeyler yaptı.
ya Atatürk'ün yanına hiç kimse resmini koymasın.
Aynı bir resim burada var, bir resmi onun resmi olmaz.
Ne Tayyip Erdoğan koysun, ne Kılıçdaroğlu koysun. Hiçbiri koymasın.
Kurucu liderle tabii ki de hiç kimse kıyaslanamaz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Almanya'daki bütün vatandaşlarımıza buradan selamlar.
Selamlar. Selamlar Almanya'ya.
Buradan size gül vermek istiyorum efendim.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Buyurun.
Sağ ol.
Ben yirmi beş senedir Almanya'da yaşıyorum. Evlendim gittim oraya. Oradan buranın durumu hiç iyi gözükmüyor.
Nasıl gözüküyoruz abi? Baktığın zaman psikolojimiz, ekonomimiz.
Yani şöyle diyebiliriz. Orada bizi üçüncü dünya ülkesi gibi görüyorlar. Gerçekten öyle. Bir telefon yerine bile gitsen Türkiye ile görüşmelerinde olsun, yaşayışında olsun bizi üçüncü dünya ülkesi gibi görüyorlar. Ama bunu da yapan biz kendimiziz. Bizim kendi yönetimimiz. Her şeyimizi satarak, geleceğini bu insanların satarak bence en büyük hatayı orada yapıyorlar yani.
E şöyle anlatıyorlar bize abi. Eskiden karizmamız yokmuş de, dünya devletlerine karşı. Şimdi Tayyip Erdoğan'dan çekiniyorlarmış. Mesela Almanya, Fransa, İtalya böyle şeyler.
Yani yok ya, adamlar affedersin, yok canım ya, adamlar affedersin kıçıyla güler yani buna.
Yok mu böyle bir şey?
Onların bizden çekinecek hiçbir şey yok. Ben şuna inanıyorum ki buradaki iktidar dahi hepsi ancak onların dediklerini yapıyorlar yani. Başka hiçbir şey değil. Danışıklı dövüş, kendi saltanatlarına daha fazla saltanat katmak hevesindeler. Başka da yaptıkları bir şey yok yani.
Bir değişim olur mu sizce? Ne diyorsunuz Türkiye'de? Ve değişimi kaldırır mı Türkiye? Onu da sorayım. Çünkü bir de seçimden sonraki günler var.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz e, Osmanlı yıkıldığı zaman, kendini teslim ettiği zaman biz o közlerden Atatürk'ün sayesinde, onun önderliğinde bu halk nasıl doğduysa yine doğar yani.
Ümidi kaybetmeyeceğiz diyorsunuz.
Yine doğar.
Bu topraklar bizim, kimseye vermeyiz.
Kesinlikle yine doğacak. Bu topraklar bizim. Burada bizim şehitlerimizin kanları var. Yani bu toprakları biz hayatta vermeyeceğiz.
Tayyip Erdoğan kaybederse Kemal Kılıçdaroğlu'na, metafor olarak konuşuyoruz. Yönetimi eliyle verip iyi günler deyip gidecek mi sence? Yoksa
Kesinlikle gitmez.
yapma be abi.
Kesinlikle gitmez.
Bir daha mı tekrarlatacaklar seçimi?
Ben Ben çok iyi inanıyorum ki e, onda biraz böyle Kasımpaşa kabadayılığı o şeyi var onun. Kolay kolay gideceğini zannetmiyorum. Büyük bir mücadele etmemiz lazım. Birbirimize daha çok sahiplenmemiz lazım. Ben Karadenizliyim ama E, Kürdü olsun, biz olalım hep beraber, ancak beraber olursak başarırız.
Şimdi Almanya'ya dönüş ne zaman?
Pazar günü.
Oradayken özlüyor musunuz abi burayı?
Çok özlüyorum. Bak çok özlüyorum. Maddi olarak değil ama evet. Türk insanının sıcaklığını çok özlüyorum. Yani böyle tüylerim tiken tiken olur.
Oldu, şu anda da oldu.
Ya gerçekten buradaki aileyi, ben burada yoksullukla büyüdüm, Almanya'ya gittim. Ama buradaki bu samimiyeti, arkadaşları, eşi, dostu çok özlüyorum yani. O bambaşka bir şey yani.
Şu andaki durumumuza da bakıyorsunuz ve anladığım kadarıyla üzülüyorsunuz.
Çok üzülüyorum yani. Benim insanım, buradaki her insan yani çok değerli insan. Gerçekten bizler üreten insanlarız. Adam soruyor cebindeki telefonun diyor, araban diyor, evin diyor. Yaşamasın mı buradaki insan? Ya bu insanlar en güzeline, en temizine layık insanlar aslında. Niye olmasın ki? Başka alternatif
Gençlerimiz de abi evet. Sürekli Almanya'ya gitmek istiyor. Fransa'ya, İtalya'ya gitmek istiyor biliyorsun.
çok var. Çok var.
Orada neler karşılaşacak onu da bilmiyor çocuklar tabii kendilerini.
Şimdi bak Avrupa nasıl bir yer biliyor musun?
Sen gitmişsin abi, bir anlatsana ya.
Ben gittim yirmi, yirmi beş senem orada. Orası buz gibi. Bizim gibi değiller onlar. Yani onlar buz gibi insanlar yani. Anlıyor musun?
Ama ama haksızlık yok yani.
Ama haksızlık yok bak.
Ben de kırk sene yurt dışında kaldım. Avusturya'da emekli oldum geldim.
Bak söylemek istediğim şey o değil.
Buz gibi, nasıl buz gibi? Evet evet.
Buz gibi. Onlar gerçekten buz gibi derken sana, sana paranı veriyor.
Ha, buz gibi, hayır hayır.
Evet.
Sana kiranı ödüyor, yardımını yapıyor.
Sistem işliyor tıkır tıkır.
Sistem mükemmel işliyor.
Ama sen Türk olduğun için o Türk sıcaklığını mı hissetmek istiyorsun?
Evladın, ya, tabii canım, evladın çocuğuna, çocuğun evladına orada hiç karının kocaya, kocanın karıya, hiç kimsenin kimseye muhtaçlığı yok.
Acayip bir şey anlatıyor abi. Bizim burada imkansız yani öyle.
Hiç kimseye muhtaçlığı yok. Ama şu var, insanlık yok.
Bak biz
Bizdeki gibi yok insanlık. Sana para veriyor, diyor ki tamam ben sana bunu verdim diyor, bitti diyor. Biz bitmiyor. Senin şurada sıcak bir sohbete ihtiyacın var.
Nasıl Danimarka abi?
Danimarka iyi, demokrasi açısından burası, buradan biraz daha iyi.
İyi mi? Peki Danimarka bu süreci nasıl atlattı? Covid ve halkına yardım açısından.
Yani gerekli önlemleri güzel bir şekilde aldı bizim kanaatimizce. E, aşılar süratle yapıldı. E, bir şekilde bu e, mutasyona uğramış olan bu grip işte mikrobu da artık bir nezle grip gibi sadece bir hasta şekline verdi.
Danimarka hükümetinden memnun musunuz? Yani sizi rahat ettirebildiler mi orada? Vatandaşlarını koruyabildiler mi?
Tabii tabii her konuda. Zarar eden esnafa maddi olarak destek yapıldı. E, ya biz her türlü desteğin verildiğine inanıyoruz.
Onlara teşekkür ederiz.
Tabii bize.
Efendim biz burada biraz sıkıntılıyız. Gözlemlerinizi merak ediyorum. Siz oradan geldiniz, bakıyorsunuz hallerimize.
Evet.
Muhalifler var, iktidarı sevenler var.
Evet.
Ama her yerde siyaset konuşuluyor. Siz nasıl görüyorsunuz bizi? Oradan bakıldığında nasıl duruyoruz abi?
Valla ben haberleri takip ediyorum, Türk haberlerini. Sanki bir kısır döngünün içindeymiş gibi geliyor bana Türkiye. Bizi yöneten bir iktidar var hali hazırda. yirmi senedir pek bir başarısını göremedik açıkça. E bunu, buna muhalif e, diğer partiler var. Tek başına iktidar olamayacak partiler var.
Evet.
Altı parti bir araya geliyor. Bunun sonucu ne çıkar onu da bilmiyoruz. Ümit Özdağ, az önce onunla ilgili bir soru sormuştunuz. Benim kendisine sempatim var. En azından e, bazı konularda destekliyorum kendisini. Sığınmacılar konusunda.
Bayağı bir çıkış yakaladı. Ya bu olayı dillendirdi, sığınmacı meselesini. Bu sığınmacı meselesi abi bir de bizim için büyük bir problem.
Evet.
Yani normal sayılarla bile gitsek altı yedi milyon.
Tabii ki. Tabii ki resmi rakamlar üç dört deniyor ama çok daha fazla olduğunu biliyoruz biz.
Resmi rakamlar altı. Evet. E, Danimarka'daki sığınmacılar meselesi nasıl abi? Orayı biraz anlatır mısın bize?
Orada çok kontrollü alındı sığınmacılar.
Ne, neler yapıldı orada sığınmacılara?
Önce e, insanların özel şehirden e, ayrı bir yere yerleştirildi gruplar halinde.
Hmm. Güzel.
İşlemleri bittikten sonra kalıcı olanlara e, kalıcı evler verildi. Ama hepsi Türkiye'ye geldikleri gibi gelmediler.
Eğitim aldılar diyorsunuz yani. O süreçte eğitim verildi.
Bir şekilde eğitim de verildi den, denilebilir.
Ve anladığım kadarıyla edepli, düzgün, çalışkan olanlar şehre sokulup vatandaşlık mı verildi?
Aynen.
Ya da geçici verilmedi.
Vatandaşlık verilmedi hiçbirisine henüz. Yok. Verileceğini de zannetmiyorum uzun bir süre. O Türkiye'ye mahsus bir şey galiba.
Bizde bir yüz seksen bin kişiye verildi deniyor bugüne kadar.
E, resmi öyle söyleniyor ama ne kadar doğru bilmiyoruz tabii.
Evet. Son olarak şunu da söyleme, sormak isterim efendim. Sizi de çok tutmak istemiyorum.
Rica ederim.
Değişecek mi yöneten isimler yoksa bir dönem daha yönetecek mi? Herkes bunu çok merak ediyor.
Vallahi inanın şu anda hiçbir şey e, tahmin edemiyorum. Zannedersem kıl payı geçer diye düşünüyorum bu hükümet tekrar.
Tekrar bir dönem daha yönetebilir.
Bir dönem daha ne yazık ki öyle diyorum.
Bakalım neler olacak. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlısı, rica ederim.
Danimarka'ya saygılar. Ne oluyor şu an? Nereye gidiyoruz memleket olarak, ülke olarak? Birisi açıklayabilir mi bize bunu?
Vallahi bence kötü yerlere gidiyoruz. Hiçbir şey iyi gitmiyor. Ekonomi rezalet. Yani siyaset de tıkanmış vaziyette. Çözümden uzak görüyorum ben.
Sistem error vermeye başladı.
Kesinlikle.
E peki bir kurtarıcı gibi değil de yani şu sistemi biraz daha düzeltici biri, bir parti, birileri var mı sizin gözlemlediğiniz bu muhaliflerin içinde?
Ben C H P'ye güveniyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi diyorsunuz, bizi kurtarabilir o diyorlar.
Kesin, ben ona güveniyorum sadece. Mevcut mevcut sistem partilerinin haricinde bir tek ona dair bir güvenim var. iki bin yirmi üç seçimlerinde de onun iktidara gelmesini dilerim.
Aday kim gösterecekler? Kemal Bey mi, Mansur Bey mi, Ekrem Bey mi ya da hiç beklemediğimiz bir isim mi? Bunu da sormak isterim son olarak.
üç, üç aday da ön plana çıkıyor tabii ki. Yani en doğru kararın verileceğini düşünüyorum ben ama e, tabii ki o bir altılı masa organizasyonu var.
O da var.
E, altı liderin organizasyonundan çıkacak ortak karar önemli bence. Belirleyeni onlar olacak gibi düşünüyorum ben. Yani altı, altı liderin kararıyla bir şey.
Değişim olacak diyorsunuz ama.
Ben değişim olacağını düşünüyorum.
İnanıyor musun?
Yani e, Bu yirmi yıllık iktidarın son bir yılını yaşadığımızı düşünüyorum.
Ee, kötü yani bir öğrenci olarak ilk önce eğitim görmek zor bu dönemde. Mesela şu elimdeki test kitapları zaten aşırı pahalı bunlar, yüz liradan falan başlıyor. Hani bunu alabilirsiniz belki maddi durumunuz yerindeyse ama hani bunu alınca, bitirince mesela içimin rahat etmesi gerekir normalde. Ülkemizin durumu normal olsaydı ama mesela bunu bitirince ben biraz üzülüyorum. Hani aldın bitti, yüz yirmi liraya değdi mi bu eğitim mi? Hani düşünüyorsun biraz. Bilmiyorum, ileride hani ülkeyi siz kurtarın falan diyorlar ama ülkede kalınca ne kadar devam edebiliriz yaşamaya, doğru düzgün bir yaşam kurmayı bilmiyorum.
Neredeyse her gün tüm ürünlere zam geliyor ve bizim milletimiz neden hala sakin? Eğer biz sakin olursak böyle devam edecek. Biri bir şey demiyor ki zamlar hakkında yani.
yirmi sekiz T L, otuz T L olmuş sigaralar. Evler zaten uçtu gitti, arabalar. Biz de izliyoruz. Şaşkınlıkla izliyoruz.
Herkes hala devam ediyor. Nasıl düzeleceğiz?
Değişim olur mu sizce?
Hiç sanmıyorum.
Seçimde değişim olur mu? Sizce gene bir dönem daha kazanacak mı aynı isimler?
Ya kazanmasını şu an Z kuşağıyla alakalı kaç kaç gencimiz daha bu seçime katılacak bilmiyorum ama kazanma ihtimalini çok görmüyorum ben ama yeni bir isim gelirse de bu düzende sistemi değiştirebileceklerini pek sanmıyorum. Sistem değişirse de nasıl bir sistem gelecek yerine, daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak onu da bilemiyorum. Yani çok açık değil önümüz.
Sistem error verdi.
Evet.
Ya olmuyor, gitmiyor. Böyle olmuyor. Muhalefete ümit bağlıyoruz. Umarım ümitlerimiz boşa gitmez.
Umarım.
Yemin ederim bizi Z kuşağı M kuşağı diyorlar da yedi milyon mülteci soktular ülkeye. Hepsini de vatandaş yapacaklar zaten yirmi üçe kadar. Onların oyları önümüze geçecek. Yine baştaki kazanacak.
Gene aynı isimler mi kazanacak diyor?
Aynen. Yani bi- ya belli olmaz diye direkt onlar kazanacak.
Hiç belli olmaz abi.
Bizim oylarımız hiçbir yetkisi kalmayacak mültecilerinkinden dolayı.
Abi koyunlar bile akıllanmaya başladı artık, biliyor musun?
Peki sence ne olacak kardeşim? Sen de arkada sessiz duruyorsun.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Şimdi mesela geçen daha e, yüz on altı bin Suriyeli Türkiye vatandaşı olmuş.
Oldu.
Yani iki bin yirmi üç yılında şimdi biz iki bin dörtlü iki bin beşli çocuklar geliyor ama mülteciler de oy verince herkesin oyu eşitlenecek. Yani hani diyoruz öne geçelim, meçelim. Hani yeni bir başkanlık, yeni bir cumhuriyet, işte yeni bir sistem falan. Ama oradan mülteci geldikçe, o oldukça, bu oldukça her türlü o, bizim oylarımız eşsiz hale geliyor yani. Daha değersiz oluyor.
Bu Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'nin çıkışına nasıl bakıyorsunuz?
Twitter'da gördüm, sürekli paylaşımlar var aslında ama ben ya hiçbir şeyin değişebileceğine inanmıyorum yani. Çünkü çok o kadar kötü gidiyor ki her yerde yani olaylar.
Abi benim
Daha bu sabah Buca'da biri ölüyor, akşamında Gaziemir'de biri, bir kadın katlediliyor. Burada az ötede biri birine bıçak çekiyor. Hani bunu yapan Suriyeli oluyor, Afganlı, Pakistanlı, Türkiye'li oluyor.
kendi ülkemize mülteci olduk abi.
Çok çok yani ne normalde bir Türk çocuğu kendi ülkesine bırakmamalı. Daha yetiştirmeli, ülkesinde kalmalı ama herkes yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Yani bu yapabilecek hiçbir şey yok.
Abi bir de bir şey söyleyebilir miyim? Ben abi mesela
Tek evimiz bu. Gençliğe hitabeyi de yazmış atamız. Umarım düzeliriz.
Eyvallah abi.
Başka vatanımız yok arkadaşlar.
İnşallah.
Yani çok
Abi yok ya.
Burası ev.
zor. Ben e, Twitter'da paylaşım gördüm, ne kadar doğru bilmiyorumdur ama Gaziantep'te e, on dokuz Mayıs özel Araplar böyle kendi danslarını, kendi müziklerini açıp on dokuz Mayıs ismiyle Araplar böyle Kutlamalar yapıyor. Yani onların ülkesi mi oldu yoksa biz bir ülkemize sahip çıkamıyoruz? Onlar mı ele geçiriyor?
Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Teşekkür ederim kardeşim.
İnşallah abi.
İnşallah abi bir şey değil.
Devam ediyor.
Yakında Ay'a gidiyoruz abicim. Hep beraber gidiyoruz, hep beraber oradan aşağı yuvarlanacağız. Arazi olacağız ondan sonra.
Tek kurtuluşumuz Ay'a gitmek diyorsunuz yani.
Öyle diyor zaten. Baş öyle deyince.
O zaman Elon Musk'a buradan sesleniyoruz. Kendisi bizi Ay'a götürsün.
Gidişat iyi değil yani. Çok kötü.
Bu zamlar bir yerde duracak mı yoksa böyle sınırsız sonsuz bir durumun içine mi girdiler? Şifre mi yazdılar? Ne yaptılar bunu?
Vallahi zamlar şu anda durmuş pozisyonunda bence. Seçime kadar da dur- durdurulmuş hali bu bence.
Ha bir de bunun üstü de var diyorsunuz.
Var misliyle seçimden sonra gelecek. İktidara kim gelir bilmiyorum da. Gidiş.
İktidara gelene çok iş mi düşecek diyorsunuz?
Maalesef tam takır.
Sığınmacılar meselesi ne olacak? O konuda öngörünüz var mı? altı yedi milyon.
Ee, yani ya onlar artık yerleştiler gibi bir şey oldu ya. Yeni doğanlar, ondan sonra vatandaşlık alanlar. Çok zor, çok zor gitmeleri.
Anlıyorum efendim. Yani e, çok zor dönemler bizi bekliyor. Anlaşıldı.
Aynen öyle.
Peki, sağ olun.